Selam arkadaşlar, YouTube eğitim kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü yeni Web2 aracımızın ismi pictramap olacak. Pictramap sayesinde animasyonlu haritalar oluşturabiliyorsunuz. Peki nasıl kullanılıyor? Arkadaşlar, özellikle ekip çalışmalarında her ekip üyesi kendi şehrinin tanıtımını bu uygulama sayesinde oluşturabiliyor. Eminim çok beğeneceksiniz. Çünkü uygulama içerisindeki özellikler ve kullanılan animasyon şekilleri çok eğlenceli. Harita üzerinde kendi şehirlerinizi işaretleyebiliyorsunuz ve şehirler arasında seyahat animasyonları ekleyebiliyorsunuz. Ayrıca video animasyon her şehrin üstüne geldiğinde o şehre ait fotoğraflar da gösterebiliyorsunuz. Bu da bize uygulamanın sağladığı en güzel özellik diyebiliriz. Şimdi hiç zamanınızı almak istemiyorum. Direkt uygulama tanıtımına geçeceğim. Aklınızdaki tüm sorular veya bireysel yardımlar için açıklamaya link bıraktım. Telegram grubumuza katılıp bana ulaşabilirsiniz. Bu videoya yorum yapmaktan da çekinmeyin. Direkt videoya geçelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi animasyonlu haritalar hazırlamak için uygulamaya başlıyoruz. Hemen sol üst taraftaki pictramap yazısını Google'a yazın ve bu siteye erişim sağlayın. Bizden öncelikle üyelik isteyecek. Öncesinde buradaki ücretlere bakalım. Neler bize ücretsiz, bunu da bilelim ki ona göre başlayalım. Şimdi baktığımızda free plan, yani ücretsiz plana baktığımızda iki proje oluşturabiliyoruz. 20 resim ekleyebiliyoruz. 10 tane konum ekleyebiliyoruz ama 10 konum her bir proje için. İki proje olduğuna göre 10, 10, 20 tane konum ekleyebiliyoruz ve animasyonlarımızı düzenleyebiliyoruz. Gayet yeterli, işimizi görecektir. Hemen ne yapalım o zaman? Sağ üst taraftan register diyerek kaydımızı başlatalım. Burada her zaman yaptığımız Google ile giriş yok ama önemli değil. İsteyen Facebook'la giriş yapabilir. İsteyen isim, parola ve e-posta adresini yazıp buradaki butonları tik koyup sign up diyerek artık başlayabilir. Ben bilgileri giriş yaptıktan sonra bana sol tarafta bir mesaj geldi. Diyor ki neredeyse bitti. Kaydını bitirmek için mail adresine gelen linke tıkla ve onayla. Hemen ne yapıyorsunuz? Mail adresinize gelen maile tıklayıp onaylıyorsunuz ve artık devam ediyorsunuz. Mail adresime gelen bağlantıya tıkladım ve artık karşıma böyle bir ekran geldi. Şimdi buradaki e-posta adresimi, şifremi yazıp login diyerek giriş yapıyorum.
Giriş yaptım ve karşıma böyle bir ekran çıktı. Benden yeni bir proje ismi girmemi istiyor. Bu arada sağ tarafta planımın sürecinden bahsediyor. Şu an hiçbirini kullanmadık. Gayet güzel. Hemen buraya bir isim giriyoruz. Projemizi oluşturmaya başlıyoruz. Öğretmen Çocuk projemizin adı oldu. İsmi girdikten sonra buradan Create butonuna tıklıyorum ve artık ilerliyorum. İlk kısımda benden bir görsel yüklememi istiyor. Burada da bahsediyor zaten, resim modülü kısmındasınız. Buraya fotoğraflar yükleyebilirsiniz. GPS yani konum harita ile ilgili fotoğraflarınız direkt bu projedeki haritaya yerleştirilecek. Eğer yüklemezseniz diyor sırasız olarak yerleştirilecek diyor. Hemen buradan birkaç tane fotoğraf yükleyelim. Alacağınız fotoğrafları yükleyin ve ne yapıyorsunuz artık? Sol taraftaki mesaj kısmından Next'e basıyorsunuz ve bastığınız anda bakınız karşınıza ne çıktı. Burada arkadaşlar yapabileceğiniz şeyleri söyleyeyim. Buradan bir konum seçiyorsunuz. Konum üzerindeki butonlar ekliyorsunuz, animasyonlar ekliyorsunuz. Yine üst taraftan Find a Place butonuna tıklayarak buraya bir şehir yazıp haritada direkt yerinizi bulabiliyorsunuz. Eğer ben uğraşmam derseniz de bakın yine fare kombinasyonu sayesinde ya da sağ tarafta bulunan artı eksi butonları sayesinde ilerleme veya gerileme yapabilirsiniz. Ben fareyi kullanacağım bunun için. Şöyle yaklaşıyorum. Bakınız buradaki tüm şehirlerimiz mevcut. İsterseniz buradan seçersiniz. İsterseniz de buradan direkt yazalım, hatta deneyelim. Mesela ne diyelim? Bursa diyelim. Bursa'da Enter'a bastığımda bakın Bursa Türkiye çıktı. Burada ne yaptım? Artık Bursa'da direkt kabul etti. Bursa direkt göründü. Buradaki ne yapıyorum? Add diyorum. Ve bakın ne yaptım? Artık bir konum ekledim. Yine buradan başka bir konum ekleyelim. Diyelim ki Samsun diyelim. Samsun'a bastım, Enter yaptım. Samsun dedim, Türkiye ve bakın yine bir konum ekledim. Görmüş olduğunuz gibi haritayı biraz daha geri alayım. Bakın çok da güzel bir kombinasyon şeklinde yol haritam çıktı. Şimdi az sonra kullanacağınız özelliklerden bahsedeceğim. Hep beraber devam ediyoruz izlemeye. Hemen sol taraftaki mesajın altındaki Next'e bastığımda bize Pro yani ücretli özelliklerden bahsediyor. Bunlar gerçekten çok güzel ama biz ücretli olanları kullanmayacağız. Olabildiğince ücretsiz kısımdan daha çok faydalanmaya çalışacağız. Buradan Next diyoruz ve artık eğitim kısmını bitirmiş oluyoruz. Şimdi Next Next diyerek projemizin ana sayfasına geliyoruz. Burada isterseniz yapmış olduğunuz çalışmayı görüntüleyebiliyorsunuz. İsterseniz Edit diyerek düzenliyorsunuz. Ben şu an Edit dedim ve benim haritamı düzenleyeceğim. Buna birkaç tane özellik ve birçok renkli bir şeyler eklemeye çalışacağım. Bakalım şunlar neymiş, bunları görelim şimdi. Buradaki renkli butona bastığınızda şu var ya bakın ikon, buton, pin tuşu. Bunun rengini değiştiriyor. Bunu kendinize göre ayarlarsınız. Ben kırmızı seçtim.
Bursa'dakini de değiştirmek istiyorum. Bu da mor olsun. Şimdi bakın hemen bunun altında bir yol işareti var. Burası da seyahat modunu seçiyorsunuz. Bir sonraki seyahat modumuz ne olsun? Arabayla olsun. Bakın arabayı seçtim. Buradakine de bastığımda isterseniz değiştirebiliyorsunuz. Buradaki de deniz kenarında olsun, bir teknemiz olsun. Hemen sağ tarafta bulunan ikon tuşuna bastığınızda bakın bunun şeklini değiştirebiliyorsunuz. İsteyen böyle yapar, isteyen bayrak, isteyen yıldız. Ben ne yapıyorum? Şu olsun ya da haritaya uygun olduğu için bu daha güzel görünüyor. Bu kalsın diyorum. Buraya bir tane daha konum ekledim. İsterseniz 10 tane konum ekleyebiliyorsunuz. Bunlar size kalmış. Burada haritada bakın sol tarafta sıralama var. Hangi sıralama baştaysa o şehir başlangıç şehri. Az sonra animasyon şeklinde yolculuk yapacağız. Buradan seçmiştik arabayla. Ne yapacak? Bursa'dan Samsun'a gidecek. Samsun'dan da seçmiş olduğumuz tekneyle, ki buraya gelemeyecek, bunu değiştirelim. Uçak yapalım hatta bunu. Uçakla Batman'a gelmesini isteyeceğim. Bunun için sıralama önemli. Yani Bursa ile başlayacak. 1, 2, 3 Batman'a kadar devam edecek. Şimdi burada bakın fotoğraflar yüklemiştik. Bunu mesela Bursa'ya taşırsam şöyle Bursa'nın üzerinde fotoğrafım oluyor. Animasyon şeklinde görünecek az sonra. Şunu da Samsun'a yerleştirelim. Az sonra bunları animasyon şeklinde sağ üst taraftan görüntüleyeceğiz. Ama şu an ne yapıyoruz? Önce ayarlarımızı hallediyoruz. Hemen sağ üst tarafta bulunan Colorful Lens'ten bahsetmek istiyorum. Renkli karalar. İsterseniz haritanızın şeklini böyle değiştirebiliyorsunuz. Örnek olarak şimdi gösteriyorum. Bakınız daha güzel, daha böyle ilgi çekici bir hale geliyor. İsterseniz daha farklı şekilde koyu renklerde kullanabiliyorsunuz. Yine size kalmış olan zevkinize göre bir tanesini seçiniz. Bakın şu benim her zaman en başta kullandığım, gayet kullanışlı ve hoşuma gidiyor. Tabi illa şehir olarak seçmek değil, buradaki konumu böyle değiştirerek, fareyle seçerek yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Tabi bunlar size kalmış. Şöyle bakın Konya'ya doğru alabiliyorum istersen de. Ama bizim Samsun şehrimizde burası kalsın diyorum. Şimdi ben çalışmamda şunu yapmasını istedim bu programdan. Bursa'dan başlayacağız seyahate. Neyle başlayacağız? Üstüne bastığımda arabayla. Haritada, animasyon şeklinde haritada Bursa'ya geldiğimizde karşıma şu fotoğraf çıkacak. Ardından arabayla geldik. Samsun'a vardığımızda ise şu fotoğrafım çıkması istiyorum. Şu fotoğrafım çıkacak ekrana. Ardından buradan uçak ile Batman'a seyahat edecek. Yine fotoğraf eklemek istersen buradan eklerim. Hatta ekleyeyim. Üçüncü kısma da fotoğrafımı ekledim. Batman'a da geldiğimizde artık bu fotoğrafım çıkacak. Şimdi tüm ayarlamaları yaptık. Sizler de yaptıysanız eğer gelelim bu animasyonu görüntülemeye. Hemen sağ üst taraftaki View Animation kısmına tıklayın ve animasyon açılmasını bekleyin. Burada ufak bir bekleyeceğiz. Evet, animasyonun yüklenmek üzere. Bakın izleyelim. Animasyonda önce Samsun'da başlıyor. Bakın ben bir şey yapmıyorum. Kendisi ilerliyor şu an. Bursa ile başladı. Ekrana bu fotoğraf geldi.
Kendi kendine ilerliyor. Bursa'dan arabayla ne yapıyoruz? Samsun'a yolculuk yapıyoruz. Bakın çok güzel. Eminim siz de çok beğendiniz. Buradan bu fotoğrafım çıkıyor. Projelerinizin tanıtımları, ekiplerinizin konumlarını tanıtabilirsiniz. Şehirleri tanıtabilirsiniz burada. Samsun'dan uçakla Batman'a yolculuk yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada ne oldu? Diğer eklediğim fotoğraf geldi. Evet, animasyonumuz burada bitti. Şimdi bakınız yine ne yapacağız? İsterseniz buradaki haritayı keşfedip düzenleyebilirsiniz veya bir harita oluşturabiliyorsunuz tekrardan. Tekrardan bir hızlıca anlatıyorum. Buradan Pictures kısmından resim ekliyoruz. Bu resimleri ne yapıyoruz? Harita kısmında şehirleri seçtikten sonra şehirlere yerleştirebiliyoruz. Şehirlerin üzerine tıkladığımızda açılan özelliklerden sol taraftakileri renk ayarlaması, konum şekli ve burada yine yapacağımız seyahatin yolculuk şekli. Bunları da düzenledikten sonra artık izleme kısmı ve ne yapıyoruz? Paylaşma kısmına geliyoruz. Şimdi paylaşmak için arkadaşlar ne yapacaksınız? Sağ üst taraftaki Review and Share butonuna tıklıyorsunuz. Karşımıza böyle bir kısım gelecek. Yani ana şablona gidiyoruz artık. Bu ekranın hemen sağ altında Copy link derseniz kopyaladı, bakın şu an görmüş olduğunuz gibi. Bunu kopyalayın, tamam deyin. Bu link artık bizim animasyonumuzun linki. Ayrıca Embed in Frame, buradaki in frame koduna tıklarsanız da bu kod ile isterseniz web sitenize ekleyin, isterseniz TwinSpace sayfalarınıza ekleyebiliyorsunuz. Tamam deyin. Eğer projenizi Hide Project derseniz bu projenizi gizleyebiliyorsunuz.